Yani, tamam mı? Bana yaptığın küfürlerden dolayı, anneme yaptığım küfürlerden dolayı benim fotoğraflarımı alıp edeceğim ben kardeşim, benim suçum yok. Sen sallantılısın, sen kendi konumunu düşün. Sen sallantılısın, tamam mı? Benim hiçbir şeyim yok. En fazla küfürden bir hakaret davası açılır. Bir küfürden şu, ama sen sallantılı. Çünkü sen e, reşit olmayan bir kız çocuğunu alıp da suda şiş yapmışsın. Tamam mı? Hı. Banlayın orayı arkadaşlar. Banlayın. Banlayın. Banlayın, banlayın. Şimdi ben ne yapacağım biliyor musunuz? Şimdi ben büyük e, üst şeylere geçeceğim. Bunun bir aile aile fotoğrafları koy ve bana bir profil şeyini göndersenize. Instagram'dan bunun aile şeylerini gönderin. Aile fotoğraflarını. Aile fotoğrafını. Çünkü bunlar bunları yemiyor. Korkuyorlar. Ben apaçık böyle koyuyorum yani. Apaçık koyuyorum. Bunların aile fotoğraflarını şey yapar mısınız? Bana Instagram'dan gönderin. <clears throat> Bunun sevgilisi de varmış. Bir dakika sevgilisini koyayım. Sevgilisi Mary'di değil mi bunun? Sevgilisi neydi bunun? Bak. Eğer birinin sevgilisinden dolayı vurmaya çalışırsan, sevgilisiyle alakalı ben bunu yaptım, şunu yaptım dersen, e millet de senin sevgilini koyar. Senin sevgilini şimdi ailesi düşünsün. Aile fertleri düşünsün. Sülalesi düşünsün. Bana ne? Bana ne? Yani beni ne alakadar eder? Beni ne enterese eder? Ne enterese eder? Ne alakadar eder yani? Ne konu bakımında? Atın, atın canlar. Atın. Yo niye? Ben ben bu adamla ne alakam vardı bana kalktı küfür etti. Benim bu adamla ne alakam vardı kalktı bana küfür. Atın bana, atın. Etinden korkanın keyim. Anladın mı? Etinden korkanın kemiğini eğim. Bekle. Bekle. <clears throat> Bunun sevgilisinin manitasının fotoğraflarını bana atın. Manitasının fotoğraflarını atın. Manitasının, şimdi kaos hesabına geçiyoruz. Bekleyin, bir hesap geldi. Hmm. Bu hangi hesapta aşkım? Çağlıca fan sayfası. Çağlıca fan sayfası. Çağlıca fan sayfası, bir dakika. O almamış. Onun fanları alıyor. Onun fanları alıyor. Hmm, tamam. Farklı bir hesaba geçiyoruz. Farklı bir hesaba geçiyoruz.
Köpek alınmalı tabii. Siz o zaman ekran aldınız, gereken yerleri şikayet edin. CİMER'e şikayet edin ha. Köpek alınmalı yazmayın. Şikayet ederseniz alınır. Şikayet ederseniz alınır tatlılarım. Tamam mı? Köpeğiyle yapılır mı ya? Köpeği öyle yapan yani neler yapıyordur yani. Neler yapıyordur yani. Neler yapıyordur. Düşün ya, bu, bu adam diyorum ki Allah belamı versin, adam bir çocuk. Allah belamı versin. Bundan dört sene önce Nazlı hamile olmadan önce <clears throat> soda şişesi şey yaptığı için, reşit olmayan bir çocuğa soda şişesi şey yaptığı için bu içeri alındı. Bu içeri konuldu. Bir dakika. Farklı bir hesaba geçelim canlar. Durmak yok, durmak yok, yola devam. Bir başkan ne yapmalı? Bir başkan ne yapmalı? Yola devam etmeli. Yola devam etmeli. Şimdi burada rahat rahat küfür edemiyorum ya. Topuktan dize kadar alırım yar alırım dünyayı. Şimdi yeni bir e, Lisacım şey yaptı. Bir dakika. Devam. Tamam. Şifreyi. Hmm. Nazlı Büyük Yıldız. Nazlı Büyük Yıldız. Aynen, köpeğe yapılanı köpeğe yapılanı şikayet edilmesi lazım yani. Yani köpeğe böyle ya kız çocuğuna yapmış diyorum, köpeğe mi yapmayacak? on altı yaşında kız çocuğuna soda şişesi şey etmekten içeri girdi diyorum ya. O övünüp övünüp bitiremediği ceza odur. Şey olduğu için, reşit olmadığı için bırakıldı geri. Babası da terörist. Babası da terörist canlarım. Ondan dolayı içeride. O babasından övünüp övünüp bitiremediği şey teröristlikten dolayı girdiği şey yani. Teröristlikten dolayı tatlılarım. Açık ve net. Açık ve net yani. Yalansız, dolansız. Çağlaca, Çağlaca Haber'e hoş geldiniz. Öyle. Şimdi bak ben ona ne yapacağım. Ben ona ne yapacağım bekleyin.
Ben onu ne yapacağım izleyin siz sadece. Şimdi onun sevgilisini sıra annesinde artık şu an bugünü koymayacağım. Sıra sevgilisinde. Sıra sevgilisinde canlarım. Savaş başlasın. Evet, savaş başlasın. E, Lisoş doğrulama kodu istiyor. Doğrulama kodu. Şimdi size, şimdi size hesap vereceğim. Doğrulama kodu istiyor. Ay Lisa'cığım aşkım. Bunu nasıl gireceğim Lisoş? Aşkım senin dediğin gibi giriyorum. Doğrulama kodu istiyor. Bekleyin daha dur. Bekle. Şimdi Raside niye şey yapıyorsun, etiketliyorsun aşkım, sabitliyorsun? Sabitleme zamanım dur. Şimdi oradakilerin hepsi yine gelecek zaten buraya. Şikayet, aynı oraya şikayet edin aşkım. Şimdi oradakilerin hepsi buraya gelecek, bekleyin. Çünkü keyif, halk keyifli şeyler istiyor. Sen keyifli şeyler vermiyorsun tatlım. Keyifli şeyler vermen lazım. Böyle sıkıcı sıkıcı şeylerle olmaz ki. Kobani. Böyle sıkıcı sıkıcı şeyler olmaz. Halk keyifli şeyler ister. Alırım yarını. Aşkım sana doğrulama kodu gelecek. Dur burada sesi kısayım.
Şimdi canlarım. Bu hangi hesap? Hmm, Çağlacaa Fan. Tamam. Çağlacaa Fan. Dur. Videoyu, videoyu bırakayım canlarım. Rahat rahat gelin. Ah. Canlarım bir dakika. Bir dakika canlarım. Bu halk öyle bir halk ki ne savaşlara, ne ızdıraplara, ne sosu... Olmadı. <laughs> Canlarım, şimdi yeni bir kaos hesabıyla karşınızdayım. Evet, yeni mahsuller geldi. Yeni mahsuller birazdan arkama geçecek böyle. Hiç de arkama geçecek. Hesap bırakıyorum diye. <laughs> Ne, çok severim ben böyle şeyler. Çok severim. Savaş başlasın o zaman yani. Canlarım size hesabı bıraktım tatlılarım. Minik kelebeklerim. Minik kelebeklerim. Bir dakika. Size şimdi e, hesap bıraktım zaten tatlıcıklarım. Ballı kaymaklarım. Size hesabı bıraktım. Videoya etiketledim. Öyle sizsiz gitmem. Sizsiz ki sizsiz gitmem. Ben yazıyorum şimdi, sabitleyin. Şimdi sabitleyin. Hah. <clears throat> Çağlacaa Fan'ı sabitleyin. Buradan herkes bir takip etsin. Çağlacaa Fan'ı. Hah, sabit Çağlacaa Fan'ı herkes bir takip etsin. Ee, bu nasıl sabitliyoruz kız? Hı. Herkes burayı takip etsin hızlı bir şekilde. Hızlı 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 hızlı. üç bin kişi takip etti mi? üç bin kişi takip ettim hızlı bir şekilde. Hızlı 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 bir takip edin. Takip edin, oraya geçiyoruz direkt. Direkt oraya geçiyoruz canlarım. Hızlı bir şekilde takip edin. Hızlı bir şekilde. Hızlı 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 seri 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 seri. Vut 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 vut. Hızlı bir şekilde edin. Herkes takip etti mi? Takip etti mi? Herkes. Sabitlediğim hesabı takip edin. Oradan kaos hesabına geçiyorum. Sabitlediğim hesabı takip edin. Kaos hesabına geçiyorum.